Ben zaman darlığından hemen Cemil Hocam'a döneceğim. Cemil Hocam'ın başlığını da biraz önce almış olduk ama değerli hocam, siz bunu gayet güzel toparlayacağınıza eminim. Çünkü baştan beri değerli hocalarımın katkılarını da dikkate alarak aslında bunların hepsinin üzerinde gözüktüğü, belki hepsinin dengeli bir şekilde çalışmasını ifade eden bir çerçevede toplayacaksınızdır eminim hocam.
Evet. Tevekkül.
Söz sizin, buyurun hocam.
Allah razı olsun hocam. Evet. Müfit hocam güzel bir şekilde bana zaten pasları vermiş oldu. Oradan devam edeyim. Gerçekten hani bugün de belli oldu. Bazı kelimeler, işte kavramlar, hareketler vardır. Dıştan bakıldığı zaman birbirine çok benzer ama aslında çok farklıdır. İşte ağır başlı olmak ve gurur, enaniyet, kibir gibi, iktisatçı olmak veyahut işte iktisat etmek ve cimrilik gibi veyahut işte şu an konuştuğumuz konu tevekkül ve tembellik gibi. Aslında bunların hani belirleyici yönü sanki niyet gibi gözüküyor. Ameller niyetlere göredir diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yani niyetimiz bir şeye tevekkül veyahut tembellik yapabiliyor. Bir şeyi kibir veyahut ağırbaşlı yapabiliyor. Üstad da bu okuduğumuz parçada tevekkül ve tembelliğin farkını bir şekilde gözler önüne sunuyor. Yani tevekküle baktığımız zaman, tevekkül anlayışına baktığımız zaman şunu görüyoruz üstadın. Sünnetullah'a uymak, sebeplere riayet etmek, yani adetullah'a uymak, sebeplere riayet etmek, sonra da neticeye bir şekilde tevekkül etmekten bahsediyor üstad. Yani sonuçta teslimiyetten bahsediyor. Sonuçta kadere teslim olmaktan bahsediyor. Ama önce çabayı gösteriyorsunuz. Yani çaba göstereceksiniz. Neticeye de tevekkül edeceksiniz diyor. Bu tabii ki tembellik değildir. Ya çünkü olduğu kadarını yapmış oluyorsunuz. Şemsi Tebrizi'nin de meşhur sözü vardı. Yani olduğu kadar, olmadı da kaderdir yani. Ama olduğu kadar bir çabayı göstermeniz gerekiyor. Kadere de, neticeye de baktığınız zaman da İbrahim Hakkı gibi işte Mevlam görelim neyler, neylerse güzel eyler. Bir şekilde razı olmak gerekiyor. Bu ama tembellik değildir. Bu düşünce tarzı tam tersi, yani tembellik değil. Üstadın da burada bahsettiği gibi aslında çalışma azmini de çoğaltıyor. Mevcuda iktifa etmeden daha fazla çalışmaya da insanı sevk ediyor. Ve bunu hani belki sadece maddi yönde de anlamamak gerekir. Yani mevcuda iktifa etmeme manasını ilimde, ibadette de geçerli olarak görebiliriz. Mesela ibadette işte ibadetin keyfini çoğaltmak olabilir mesela. İktifa etmeden daha fazla ne yapabilirim? İşte şu mübarek 3 aylarda daha önce yaptığımdan fazlası nasıl yapabilirim diye. Onu da hani o manada da bir sevk olarak görebiliriz. Tembellik nedir? Onu da görüyoruz burada. Üstad tembellikten de bahsediyor. O da hani genel olarak söylendiği gibi olursa olur, olmazsa olmaz düşüncesine kapılıp gayret etmemektir. Hani buradaki mesele aslında gayret etmemek, işte sünnetullah'a uymamak, sebeplere riayet etmemek. Bu tevekkül değildir. Yani ne olursa olsun o da işte tevekkül gibi gözüküyor ama çaba göstermediği zaman orada farklı bir niyet olduğu için, sünnete uyulmadığı için, sünnetullah kanunu uymadığı için bu tembelliktir.
Bunu hocamın da bahsettiği gibi Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde de görüyoruz. En meşhur belki hadislerden bir tanesi işte deve meselesidir. Biliyorsunuz işte bir bedevi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sorar, deveni ne yaptın diye. Bedevi de der Allah'a emanet ettim. Yani tevekkeltu Allah der gibi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona demez yani ne büyük bir imanın var, ne büyük bir tevekkül, ne büyük bir güvenin var Allah'a demez. Ne der? Önce der işte deveni sağlam bir kazığa bağla, ondan sonra tevekkül et der. Yani bir şekilde bir çabayı göster, ondan sonra tevekkül etmek gerçek manada tevekküldür. Öbürü işte deveyi bağlamamak, üstadın tabiriyle baktığımız zaman kesinlikle tam tersi bir tembelliktir. Ya bağlamasam da olur, Cenab-ı Allah korur. Korur da ama sen o çabanı göstermen gerekir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu burada gösteriyor. Başka yerlerde de gösteriyor. İşte üstad da bana burada bu konuya daha fazla bir bağlantı yapmış oluyor. Sebeplere riayet etmek. Burada Hazreti Musa Aleyhisselam'ı da belki hatırlayabiliriz. O da Hazreti Musa Aleyhisselam hastalanınca ilaçsız da Allah şifa verir diyor biliyorsunuz. İlaç da kullanmıyor. Allah ise kendine vahyediyor da ilaç kullanmazsan şifa ihsan etmem buyuruyor. Bunun ardından da Hazreti Musa Aleyhisselam ilacı kullanınca iyileşiyor, şifayı buluyor. Yani ilacı kullandıktan sonra şifa geliyor. Halbuki evet, yani burada Cenab-ı Allah ilaçsız da şifa ihsan edebilirdi ama ilaç kullanmazsan şifa ihsan etmem diyor. Ve Cenab-ı Allah'a da soruyor Hazreti Musa, yani merak ediyor bu durumu, niye bu şekilde muamele ettiğinde. Cenab-ı Allah da tevekkül etmek için benim adetimi, hikmetimi değiştirmek mi istiyorsun? İlaçlara tesir veren kimdir? Elbette tesirleri yaratan benim buyuruyor. Yani buradaki tevekkül ve tembelliğin arasını burada da yine görüyoruz. Bir şeyler yapman gerekiyor. Bir şeyler yaptığın zaman, çabayı gösterdiğin zaman neticeyi Cenab-ı Allah'a bırakmak üstad tevekküldür diyor. Bu hayatımızda her zaman oluyor. Sıkıntı yaşadığımız zaman, problem olduğu zaman, önümüzde büyük bir mesele olduğu zaman bizim gayretimiz ne kadar? Gayreti göstermemiz gerekiyor. İşte bazen o gayreti gösterdiğimiz zaman da neticeye yapışıyoruz. O zaman diyoruz ki bu kadar gayret gösterdim, neden olmadı? O da başka bir yanlış. Onu da üstad başka yerlerde değiniyor. Ama buradaki mesele işte çabayı göstermek, tevekkül etmek sonunda neticeyi de Cenab-ı Allah'a bırakmak. Sünnetullah, adetullah kuralına uymak.